Sistem çözümleme ve sonlandırma. Analiz evresinin sonunda e, elde edilen bilgiler bir araya toplanır ve belirli bir format ve düzen içinde çeşitli tablo ve şemalara dönüştürülür. İş akış şemalarına dönüştürülür. E, ve tasarım aşamasında kullanılmak üzere, yani edinilen bilgiler tasarım aşaması için hazır hale getirilir. Nedir bu tablolar? İlk olarak olay tabloları, durum formları, işlevsel analiz raporları ve son olarak da iş akış şemaları. Olay tabloları, sistem analistleri çözümledikleri sistemi ortaya koymak için veri akış şemaları dışında olay tabloları da kullanırlar. Olay tabloları kurum işleyişi doğrultusunda herhangi bir işlemin nasıl yürütüldüğünü ayrıntılarıyla anlatan tablolardır. Olay tablolarında her bir işlem tek tek ele alınır ve bu işlemi kimin başlattığı, bu işlemin ne olduğu, ne yapıldığı belirtilir. Sonuçta işlemi baştan ve hangi noktaya veya kişiye nasıl bir bilgi ya da verinin gönderileceği gibi bilgiler belirtilmiş olunur bu tabloda. Olay tabloları hem manuel hem de otomatik olarak yapılan tüm işlemleri içermelidir. Kütüphane otomasyon sistemi olay tablosu örneği. Evet, burada bir olay tablosu görüyorsunuz. Kütüphane otomasyon sistemine ait. İlk sütunda verilen olay yapılacak işlemin kendisidir. Ee, bakalım işlemlere: sisteme giriş, üye kayıt, parola üretimi, eser arama, yeni eser ekleme gibi işler yapılıyormuş. İstemci, kullanıcı veya kullanıcı bu olayı başlatan, işlemesini isteyen kişi ya da başka bir işlemdir. Olayı başlatan kişi ya da işlem. Mesela sisteme giriş müşteri tarafından yapılıyor. Üye kayıt yine başlatan istemci ya da kullanıcı müşteri. Parola üretimi üye kayıt işlemini e, başlatıyor. Parola üretimini söyledik. Eser arama müşteri tarafından başlatılıyor. Yeni eser ekleme yine yönetici, yönetici tarafından başlatılıyor.
Üye kayıt olayı müşteri tarafından istenirken parola üretimi üye kayıt olayı tarafından istenmektedir. Evet, burada parola üretimi üye kayıt olayı tarafından istenmektedir. Diğerleri bir kullanıcı tarafından isteniyor. Parola üretimi ise bir olay tarafından istenmekte. Tetikleyici ise işlemin dönmesi için gerekli olan parametreler veya değişkenlerdir. İşlemin dönmesi için gerekli olan parametreler veya değişkenler. Sisteme giriş olayına bakarsak tetikleyicisi kullanıcı ismi ve parola. Evet, bunları girmesi gerekiyor. Ve bunlar girildiğinde sisteme giriş yapılacak. Yani dönmesi gereken parametreler bunlar. Üye kayıt, müşteri kayıt formu. Buradaki bilgiler girilecek ve dönülecek olaya. Parola üretimi, müşteri kullanıcı ismi ve sistem zamanı. Eser arama, eser ismi, I S B N, I S S N, konu, yazar, yayın evi gibi parametreler girildiğinde dönülüyor. Yeni eser eklemesi için eser künyesi parametresine ihtiyaç var. İşlem sütununda bu işlemin ne yapacağı ayrıntılı olarak yazar. Sisteme giriş işlemi nedir? Yani işlemin tanımını, olayın tanımını yapıyorsunuz burada aslında. Kullanıcılar tablosundan isim ve parolayı bul. Kullanıcıyı ana sayfaya yönlendir. Üye kayıt işlemi olayı müşterinin kayıtlı olmadığını doğrula. Müşteri bilgilerini müşteriler tablosuna gir. Parola üretimi, müşteri ismi ve sistem zamanını kullanarak parola üret. Eser arama, eser tablosundan eseri bul. Yeni eser ekleme, eser künyesini eserler tablosuna gir. İşlem sonlandıktan sonra kullanıcıya nasıl bir ekran görüntüsü veya kullanıcının nereye yönleneceği ise yanıt sütununda belirtilir. Evet, sisteme giriş e, sonlandıktan sonra bu işlem ne açılacak? Ana sayfa. Ana sayfaya yönlendirilecek. Üye kayıttan sonra bekleme sayfasına, parola üretiminden sonra eser arama sayfasına yönlendirilmiş. Eser arama eser sayfasına, yeni eser ekleme girildi sayfası ya da eser sayfasına. Ee, bu kullanıcının kim olduğu ise hedef sütununa yazılır. Hedef. Hedef kullanıcı.
Ee, istemci ile aslında aynı gibi burada. Kim, hangi kullanıcı? Sisteme giriş müşteriydi istemcisi, hedef de müşteri. Kullanıcı, üstünde çalışan, giriş yapan kullanıcı, hedef kullanıcı. Üye kayıt müşteri, parola üretimi müşteri, eser arama müşteri tarafından, eser yeni eser ekleme kullanıcı ya da yönetici tarafından yapılabiliyormuş. Evet, olay tablosu örneği bu şekilde. Durum formları, bir başka çözümleme tekniği ise durum formları kullanmaktır. Durum formlarıyla yapılan çalışma aslında olay tablolarıyla aynı amaca yönelik hazırlanan başka formatta bir analizdir. Sistem analizi ekibine uyacak, anlaşılır herhangi bir düzende bir durum formu kullanılabilir. Durum formları tasarımcıya yazdığımız sistemi açıklama raporudur. Gerektiğinde kullanıcı ile birlikte gözden geçirilerek eksik ve hatalar önlenmiş olur. Aynı zamanda bazen o ana kadar hiç açılmamış konularda kullanıcıdan e, bu konularda bilgi edinilir. Tasarımcı ise bu belgeleri kullanarak arayüz program gibi, arayüz programlama gibi modüller tasarlayabilir. Bu slaytta örnek bir durum formu görüyoruz. Durum ismi yeni müşteri eklenmesi, <clears throat> tanım yeni müşteriyi internet ortamında ekler, tetikleyici müşteri web sayfasındaki müşteri formunu doldurur. Tetikleyici türleri belirtilmiş. Ee, girdi ismi, müşterinin ismi, e-posta bilgileri, adımlar belirtilmiş, bekleme sayfasına yönlenir. Müşteri ismi, soy ismini ve mail adresini kullanarak müşteriler tablosundan kontrol et. Kayıtlıysa şifre hatırlatma sayfasına git. Kayıtsızsa müşteri ad, soyad demiş. Böyle e, adımlar detaylı bir şekilde belirtilmiş. Bu da tasarımcıya arayüzlerinde yardımcı olmak için e, başka bir format oluyor arkadaşlar. Analiz sonuçlarını, analizde edinilen bilgilerin dönüştürüldüğü bir çeşit e, format. Durum formu diyoruz. Çok kullanılıyor mu? Ben mesela e, geçmişteki projelerde genellikle olay tablosu, iş akış şemaları e, ve varlık ilişki diyagramlarına önem veriyordum. Durum formlarını istememiştim. E, ama kullanırsanız bu da sistemin daha iyi anlaşılması için e, yardımcı olur diye düşünüyorum.
İşlevsel analiz raporları çeşitli tekniklerle elde ettiğimiz bilgiler ışığında tasarım ekibine yönlendireceğimiz ayrıntılı analiz raporlarıdır. Bu raporlarda kullanıcıların ve işletmenin isteği doğrultusunda sistemin nasıl işleyeceği, gerekli fonksiyonlar ve çözümleri, varsa matematiksel hesaplamalar ve bunlarla ilgili algoritmalar yer alır. Ayrıca herhangi bir sarf malzemesi ya da ek donanım gereksinimini dönüştürme ve mevcut sistemlere etkisi de yine bu raporlarda değerlendirilir. Durum formları gibi işlevsel analiz raporları da sadece baştan aşağıya yeni bir sistemin kurulmasında değil, aynı zamanda mevcut bilişim sisteminde yapılacak ek iyileştirme ve yenileme işlemlerinde de kullanılır. Örneğin bir hastanede kullanımda olan bir bilişim sistemi olsun. İlerleyen zaman içinde değişik ihtiyaçlarla örneğin görüntülü üç G üzerinden muayene uygulaması başlatılmak istenirse mevcut bilişim sistemine ek olarak web üzerinden muayene isteği, web formu, hekim arayüzü gibi tüm işlemleri ayrıntılı bir şekilde özetleyen işlevsel analiz raporları hazırlamak gerekecektir. İşlevsel analiz raporları da bir tablo halinde slaytta belirtilen hususlar bildirilir. Projenin yürürlüğe giriş tarihi, varsa belgeden çıkarılan sayfalar, belgeye yeni eklenen sayfalar, revizyon nedeniyle değişen sayfalar, değişiklik konusu, işlevler ve çözümler, mevcut sisteme etkisi, donanım gereksinimi, kırtasiye sarf malzemesi gereksinimi, onaylar, dönüştürme esasları ve maliyetler ile ilgili proje detayları bu raporda sunulur. Örnek bir işlevsel analiz raporu verilmiş bu slaytta. Bir bankanın kredi kampanyası için kredi başvuru ve onay sürecinin otomasyona eklenmesi amacıyla hazırlanmış bir işlevsel analiz raporu. Ee, aşağıdaki gibi bir künye sayfasıyla başlamalıdır denmiş. İşlevsel analiz raporu proje kodu, proje adı, hazırlayan, hazırlanma tarihi, son değiştirilme tarihi, versiyon, ilgili kişi ve görevi. Evet, bu künye sayfası oluyor. Daha sonra sürümlere göre yapılan değişiklikleri belirten aşağıdaki gibi bir tablo sunulur. Sürüm no'su, yürürlüğe giriş tarihi, belgeden çıkarılanlar, belgeye yeni eklenenler, revizyon nedeniyle değişenler, değişiklik konusu gibi bir değişiklikler tablosu e, ekleniyor. Bu tabloda söz konusu işlem için o ana kadar yapılmış değişikliklerin tamamı ve tasarım ekibiyle paylaşılacak olan işlemler listelenmelidir. Daha sonraki kısımda yapılması gerekenler ayrıntılı olarak maddeler halinde anlatılır.
Evet, burada da yapılması gerekenlerin detaylı bir şekilde anlatıldığını görüyoruz. Bu talep ile bireysel krediler kampanya tanım ekranında yeni kampanya, kampanya tanımı ya da mevcut kampanyada değişiklik yapıldığında bireysel bankacılık pazarlama bölümünün onayına gelmesi gereken işlemler belirtilmektedir. Kampanya tanıtım ekranında yeni bir kampanya tanımı yapıldığında ya da mevcut kampanya sorgulanıp değişiklik yapıldıktan sonra yapılan işlem onaya ekle-, gönderilecektir. Ekranda işleminiz onaya gönderilmiştir mesajı verilecektir. Onayda bekleyen kampanya kodu ile aynı kampanya kodu tekrar girilmek istenirse veya halen kullanılmakta olan kampanya kodu onayda bekleyen kampanya kodu ile aynı kod girildiğinde ekrana bu kampanya kodunun onayda bekleyen işlemi vardır diye bir hata mesajı verilecektir. Onayda bekleyen değişiklik işlemi olan kampanya tanımı değiştirilmek istendiğinde bu kampanyanın onayda bekleyen işlemi vardır diye bir mesaj verilecektir. İşlemler tamamlandıktan sonra da yapılan işlemler bireysel bankacılık pazarlama bölümünün onayına düşecektir. Sistem açıklamaları dışında arayüzlerde rapora konulur. Burada bir arayüz görüyoruz. Kampanya kodu, kampanya adı, kampanya başlangıç tarihi. Zaten bunlar açıklamalarda belirtilmişti. Burada da bununla ilgili bir arayüz, e, rapora konulabilir. İşlem gereksinim sayfası, raporun sonuna mevcut sisteme etkisi, malzeme gereksinimi gibi konular aşağıdaki gibi eklenmelidir. Bu aşamada özellikle donanım, maliyetler gibi hususlar tasarım ekibiyle birlikte, hatta ayrı bir birim olarak varsa kurum bilgi işlem sorumluları ile birlikte değerlendirilip belirlenmelidir. Evet, burada mevcut sisteme etkisi, kırtasiye ve sarf malzeme ihtiyaçları, dönüştürme, donanım, maliyetler ve onaylar. Bunları belirtiyoruz. İş akış şemaları veri akış şemaları ile birlikte veya ayrı olarak kullanılır. Bu şemalar kurum içinde elde edilen bilgilere dayanarak kurumdaki tüm işlemlerin nasıl yapıldığını, kimlerin dahil olduğunu gösteren, tüm iş süreçlerini şematik gösteren çizimlerdir. Bu çizimler daha sonra tasarımcı ve programcılar için önce kaba koda, daha sonra da gerçek kodlara dönüşeceği unutulmamalıdır. Yazılımcılar çoğu zaman iyi bir program akış şeması hazırlamakla zamanlarını geçirir ve çoğunlukla da zorlanırlar. Bunun nedeni yazılımcı, programcı ya da sistem analisti genelde önündeki yazılıma odaklanır. Sanki yazılım iş yerinin süreçlerinden bağımsızmış gibi bireysel hareket ederler ve bu da işlerini zorlaştırır. Yani direkt e, program ya da yazılıma girmeden önce bunlarla ilgilenilmesi gerekiyor. Bunlar oluşturulduğunda yazılım kısmındaki işlerimiz hafifleyecektir. Çünkü burada e, Birçok şey detaylara hakim oluyoruz. Detayları düşünüyoruz. Beyin fırtınaları nasıl olacak? O ve yolları hazırlıyoruz. Yani o iş akışı, veri akışları hep tasarımcı için yüzde elli tasarımın yarısının yapılmışı oluyor. Kodda da aynı şekilde. Günümüzde iyi bir yazılımcı yazılım öncesi aşamaları ve proje sırasında birden fazla kişiyle aynı projeyi çalışabilen ve bir yandan sistem çözümlemesi yaparken bir yandan da belgelendirmeyi sağlayabilen yazılımcıdır. Yani yazılımcı demek sadece kod yazan kişi demek değildir arkadaşlar. Sistem çözümlemesi, analiz, yani analiz yapıp ya da analistlerin yaptıklarını değerlendirebilen, onları gerekli e, ön çalışmayla gerekli işte buradaki şemalara dönüştürebilen, tablolara, formlara dönüştürebilen ve bunun sonucunda da belgelendirme işlemlerini yapabilen, yazılım sonrasında yazılımı yapıp yazılım sonrası belgelendirme işlemlerini yapabilen e, kişiye yazılımcı diyoruz. Sadece kod yazan kişi yazılımcı değildir. Ya da iyi bir yazılımcı değildir, öyle diyelim. İyi yazılımcı ya da sistem analist ve tasarımcıları tasarım öncesi süreçleri iyi yöneten ve evreler arasındaki eşgüdümü sağlayan kişilerdir. Sistemin kurulacağı kurumda daha önceden e, I S O dokuz bin kalite standartları çevresinde veya başka bir nedenle hazırlanmış iş şemaları olabilir. Sistem analizi ekibi bu iş şemalarını doğruluk ve geçerliliğini kontrol etmek şartıyla kullanabilirler. Bu gibi daha önce kurum tarafından hazırlanmış belgeler sistem analistlerinin işini kolaylaştıracaktır. Evet, bir müşteri büyük bir kurumsal yapıya bir yazılım projesi hazırlarken onların sahip olduğu belgeleri de incelemeniz gerekiyor. Onlarla uyumlu olması gerekiyor. Artı orada da sizin işinizi kolaylaştıracak, özellikle analistçinin işini kolaylaştıracak bilgiler vardır. Orada bütün görev tanımları, iş akışları zaten yapılmıştır belgelendirme standartlarında. Ee, o yüzden oradan da faydalanabilirsiniz. İş akış şemalarında kullanılan sembol ve şekiller. Evet, burada görüyorsunuz. Dikdörtgen işlem, belge, çok sayıda belge, alternatif işlem, baklava içinde karar onay, bitti, son veya manyetik disk, manuel girdi, veri, doğrudan erişebilir bellek gibi e, yapılacaklar ya da işte kavramlar sembollerle belirtiliyor.
Örnek olarak evlere damacana ile su dağıtan bir işletmede telefonla sipariş işlemleri aşağıdaki gibi yürütülmektedir. Müşteriler telefonla aradıklarında telefon numaraları sorulur. Numara bilgisayara girildiğinde otomatik olarak adres, son sipariş tarihi vesaire gibi bilgiler ekrana yansır. Eğer yeni müşteri ise kayıt yapılır. Siparişi, sipariş onayıyla ücret, tarih ve sipariş dosyaya işlenir. Yazıdan, yazıcıdan çıkan küçük adres bilgisi damacanaya dağıtıma gidecek olan damacanalardan birine yapıştırılır. Fiş basılarak dağıtıcıya verilir. Her gün ve hafta sonunda ayrı ayrı satış ve dağıtım raporları hazırlanır. Bu slaytta da su dağıtım e, işletmesinin iş akış şeması gösterilmiş. Başlanıyor. Telefon numarası girişi. Bir önceki sayfada bunlar yazılı olarak verilmişti. İş akışı. Burada da şematik olarak gösterimini görüyorsunuz. Telefon numarası sorgulanıyor. Mevcut müşteri mi? Hayırsa yeni müşteri demektir. Kayıt işlemi yapılıyor. Eğer mevcutsa sipariş onayla. Sipariş tarihi, ücret, kayıt, bu bilgileri al. Adres ve fişi çıktısını al. Dağıtıma ver ve sonlandır.